Evet. <laughs> Karşınızdayım yine. Ee, bir süredir farkındayım. Düzenli olarak kanalı izleyenler bilir zaten. Yeniden yükleme adı altında eski izlenmeyen videoları yüklüyorum. <laughs> Ama bu videoda öyle konuşacağım yani. Öyle çok öyle şey konuşmayacağım. Biraz bu süreçle alakalı konuşacağım. Neler değişecek onunla alakalı konuşacağım. Gibi gibi. Hadi başlayalım. Şimdi bu diğerleri gibi olmayacak, onu belirteyim de. Önceki videolarda biraz o altı aylık yoğun tempo olduğu için özellikle yaptım. üç dört dakikada paketleyip çıkıyordum videoyu, durduruyordum ama bitiriyordum yani, anladınız. Aa, bunda on beş dakika olacak yani. On, en azından bir on dakikalık bir video olur artık. Çünkü artık öyle bir zamana girdim. Biraz alışması garip olabilir benim için. Aa, çünkü bayağıdır yapmıyorum bu şekilde video, uzun video. Ama başlayalım. Şimdi <coughs> ben aylardır her gün video paylaşıyorum burada, biliyorsunuz. Her gün diye yok. No, hayır, hayır. Ee, her gün video paylaşıyorum değil mi? Görüyorsunuz siz de. Her gün video, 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 bir shorts, bir şey, bir falan filan. Bayağı yoğun bir dönem geçti. Yoruldum mu süreçte? Bıktım. Ya çünkü öyle hızlı hızlı paylaştığımı görüyorsunuz. Tamam, videolar çok uzun değil. Bu çekim şeyi de zahmetli değil. Neyse, hemen hızlıca bir su, su içip geleceğim ya. Hemen bir su içip geleceğim. Evet, suyumu içtim geldim. Çok ciddi bir video çekiyorum. Biliyorum bunu yani. Bayağı ciddi. Neyse. En son şey diyordum. Bu altı aylık dönemde sürekli video paylaştım. Bir şekilde konu buldum. Yani çünkü bir şey var ki buldum yani. Çok da sorgulamayın onu. Bir saniye şöyle kabloyu kenara alayım. Güzel, tamam. Kablo ayağıma dolanıyordu. <laughs> Onu aldım kenara. Neyse. Öyle bir durum ya. Bayağı yoğun bir dönemdi benim için. Harbiden yoğun bir dönemdi. Her gün video paylaş et falan filan. Ya yorucuydu yani. Yorucuydu. Heh, tamam. Ama demem o ki ya şu an biraz şey takılıyor gibi olabilirim çünkü ya sınav sınavıydı, sınava çalışmasıydı falan derken bugün mesela yirmi iki Ocak Perşembe günüm, saat on üç elli sekiz. Günlerdir ne bir fırsat oldu video çekmek için, bir de oyu şuyu buyu falan derken yani video, yani video çekmeyi isterseniz biraz Oluyor yani. <laughs> Nasıl uzun video çekiyor, çekiliyordu falan diye ama şu açıdan bakın. E, yoruldunuz bu süreçte belki de. Ya her gün video atma ya. Ya her gün video atmasana ya. Ya hiç yetişemiyoruz ki, yetişemiyoruz. Her gün video atıyorsun, her gün her gün video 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 falan dediniz belki bu süreçte. Çok haklısınız. Benim için öyle videoları çekmek. Ya tabii ki yalap çap bir şey çekmemeye çalıştım. Mantıklı bir şey sunmaya çalıştım. Ha, bu sunumu şeyi falan boş verin. Ya, görüntü kalitesi cam gibi biliyorum. Ya şaka bir yana onunla da ilgili bir durum var, onu da söyleyeceğim. Ee, onun dışında durum bu aslında. Evet, bu dur- durum bu. Ama dediğim gibi istediğim sınıra ulaştım. Şu an kanalda yaklaşık üç yüz kırk beş tane video var. Ve toplam bu arada bu. Yaklaşık yüz doksan normal video, kalanları da shorts. Normal videoların kesiti olan. Neyse. Shorts olarak şey yaptım. Şimdi planım şu. Yani plandan kastım nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz ne? Eğer o şey olursa yorumlara yazarsınız zaten. Planım şu. Artık yeni bir döneme geçeceğim. Şu an yirmi iki Ocak, yirmi dokuz Ocak'ta son sınavım olacak bu dönem üniversitede. Artık o noktadan sonra şöyle bir döneme gireceğiz. Gireceğim yani, ya da kanal olarak. Haftada üç video. İki tanesi bu tarz bildiğimiz artık her nasılsa şeyse öyle video. on on beş dakika arasında bir şekilde. Yani çünkü artık öyle bir sınırlama yok. Her gün video derdi olmayacağı için uzun uzun video çekebileceğim. O açıdan rahat olacağız. Onun dışında, onun dışında bir tane özel video gelecek. Zaten bunu postlarda yazmıştım hatırlarsınız eğer okuduysanız. Şöyle bir durum olacak. <sighs> Şimdi bazılarınız şey diyor bana. Ya bir iki tane yoruma denk gelmiştim. Ya zaten çok yorum gelmiyor ama. Abi senin kurgu becerin, donanımın şeyin falan hesabı soruluyor. O konuya da bir açıklık getireyim ki bu konuda sıkıntı ol- olmadığı belli olsun. Çünkü herkes bilemez. <sighs> Benim telefon iPhone on dört Pro Max. dört K altmış F P S video çekebiliyor. Elimdeki mikrofon var. Bilgisayarımda R T X beş bin seksen altmış dört gigabayt D D R beş RAM. Bir de Ryzen yedi dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin sekiz yüz X üç D var. Öyle bir durum yani. Bana bir de birkaç yıllık video düzenleme tecrübem var. Premiere Pro olsun, amatör programlar falan olsun, bu telefonlarda falan. Ya kısacası ne yaptığımı biliyorum. Onu söylemek istiyorum.
Ve donanımım, birikimi falan da var. Öyle bir durum yani. Uzun videolar olacak. otuz dakika, bir saat gibi. Tamam, aşırı kompleks kurgulara sahip olmaz. O kadar aşırı detaylı da olmaz ama yine de daha özenli videolar olacak onlar. Mesela tabii sabit bir konu yok. Ya biliyorsunuz. Zamanında benim hikaye videolarım da var. O hikaye seslendirme videoları veya ders ders anlattığım videolar da var kendimce. Mesela sonraki bir ay boyunca şu üç Şubat'la yaklaşık Mart'ın başına kadar daha çok ders videosu gelecek. Çünkü <laughs> sonraki dönemin konularında hazırlanmam gerekiyor ve yani <laughs> Oy. Hazırlanmam gerektiği için ders anlatacağım. Sonraki dönem işleyeceğimiz. Ha, isteyen izler, istemeyen izlemez. Devam yani öyle. Kısacası demem o ki şu. Artık bir şeyler değişecek bu kanalda. Şu ana kadar kaba kuvvet dönemindeydim. Ve evet, bazılarınız için bu dediklerim garip geliyor olabilir. Ya ne diyorsun ya, bu içerik mi, ne anlatıyor falan diyebilir. Ben içerik kafasıyla yaklaşmıyorum. Benim için içerik yapmak zor bir şey değil zaten. Ya burada bıdı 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 konuşuyorum. Neyse konuşuyorum işte böyle bu şekilde yani. Öyle çok bir şeye takılmıyorum. Şu an yaptığım şeylerin yüzde doksanı hata birçok YouTube uzmanı şey falan için. Ama benim için içerik bahane. Ya istersem ders içeriği yaparım, istersem ne bileyim felsefe falan konuşurum, istersem bildiğim şeyden bahsederim. O bir şekilde halledilir. Ben işe biraz mühendis kafasıyla yaklaştım sadece. Olay bu. Bir saniye. Ben olaya mühendis kafasıyla yaklaştım ve bu yüzden o ilk altı aylık dönemde belki de bazılarınız ya bu nasıl kendini geliştirmiyor ya? Nasıl bu kendini geliştirmedi bu kadar süre boyunca, bu kadar video çekti falan filan falan filan demiş olabilir bazı insanlar. Ama işin özü buydu. Olay yapamamam değil. En azından ben öyle tahmin ediyorum. Zaman gösterecek ne olacak ama ah, yapamıyorum değil. O an yapmak istemedim. Şu an elimde bir çok kocaman devasa bir video kütüphanesi var. Amacım buydu ve ulaştım. Bir yaklaşık bir hafta sonra artık değişecek bu ama. Video sıklığını azalt, azalttım son iki haftadır özellikle. on iki Ocak'tan itibaren. Demem o ki olay bu.
Ben ne yaptığımın en azından farkında olduğumu düşünüyorum. Eğer bilmiyorsam söyleyin ya da bir öneriniz falan varsa. Yani bu arada içerik önerilerinizi de bekliyorum yani. İlle de tek bir konuya sıkışmak zorunda değil. Ya ders de olabilir, alakasız bir şey de olabilir. Mesela benim bazı planlarım var ama zamanı gelince şey olur. Ama dediğim gibi bu Şubat'la Mart arası iki bin yirmi altıda daha çok ders videolarıyla geçer. Bir tane bu şekilde video gelir. Ama onun için bu arada ses konusunda endişelenmeyin. Onu da belirteyim. Görü-, sesi buradan almayacaksınız. Ha. Sesi buradan almayacaksınız. Buradan alacaksınız. Yani şöyle olacak. Telefon burada görüntü çekerken şöylemesine görüntü sağlayacağım buradan. Bir de işte laptopta şurada durup U S B şeyi bağlayıp buradan ses şey yapacağım. Sonra da bir saniye. Çırpıp elimi bu şekilde oradan senk-, ses senkronizasyonu sağlayıp işte oradan şey yapacağız. Ya halledeceğim ses kısmını. Yoksa bu telefon sesini falan duymayacaksınız, merak etmeyin. O kadarını da düşündüm yani. O kadar uzun bir videoda böyle bir görüntü ve böyle bunun ses kalitesiyle yürümez işler yani. Biliyorum onu. Ama daha güzel içerikler gelecek. Başka şeyler de yapmak istiyorum mesela. Belki bir kendimce bir hikaye olabilir. Belki bu süreçte neler yaşadım onu anlatırım, bilmiyorum. Online kitap olabilir, başka şeyler olabilir. Ya benim tek bir nişim yok. Bunu anlıyorsunuzdur diye umuyorum. Alakasız şeylerden bile video konusu bilmiyorum. Acaba yapabiliyordum galiba. Neyse. Ya keyfim ne istiyorsa ondan bahsediyorum yani. Tek bir konum yok benim. O yüzden herhangi bir şey söyleyebilirsiniz. Tabii aşırı saçma olmadığı sürece veya bilmiyorum. Ben yine de bir bak, yani ya, bakarım yorumlara yani. Çünkü yine de bir filtreden geçmesi gerek onların. <laughs> Burası sosyal medya. Ama demem o ki uh, hala düzenli olarak videoları izleyen insanlar varsa ve ya bıktılarsa eğer ki ya burada sizi suçlamıyorum yani. Bıkmış olabilirsiniz çünkü her gün video atıyorum. Belki de içinizden ya her gün video atıyorsun, videoların özelliği kalmıyor falan diyor olabilirsiniz. Eğer bunu diyenler varsa haklılar. Ama yine de güzel abi ya. Yani güzel yani. Diyenler de haklı. İki taraf da haklı aslında ama artık o dönem bitiyor. Daha farklı bir döneme giriyoruz. <sighs> Yani bir, birkaç şey daha diyeyim, videoyu kapatırım. Demem o ki aslında olay bu ya. <laughs> Yapmak istediğim farklı şeyler var. Bu altı aylık altı aylık süreç sadece bir hazırlıktı. Bu kadar. Hazırlık.
Asıl olay bugün değil. Ya asıl olay şimdi başlayacak. Şimdi değil, sınavlardan sonra. Daha farklı iç- içerikler, belki daha alakasız ama mantığı olan içerikler falan, bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama devam ki olay bu. Artık daha rahat bir döneme gireceğiz. Ha eğer bazıları bu, belki de bazılarının şey düşünmüş olabilir. Bu video, o zaman da videoları izlerken altı aylık süreçte. Bazılarınız belki de ya bu bir şeyler biliyor, bir şeyler var da yani saklıyor falan dedi veya bazılarınız, hatta öyle bir yorum var mesela. Bir, bir saniye hemen bir bak bakayım. Ha neyse şimdi bakmaya uğraşamayacağım ama bir tane yorumda şey diyordu bana. Bir insan üç yüz videodur mu kendini geliştirmez doğruları söylemesine rağmen falan demişti. Maalesef insanlar içerik üretmeye bu açıdan yaklaştığı için biraz yani işin yani sadece video kısmını görüyorlar ama arkada bir çalışan beyin var. Ve artık kabuğu kırma zamanı geldi yavaştan benim için. Artık son şeylere hazırlık evresi. Testin, testlerini yapıyorum bu dört K video meselesinin. En son üç dakikalık bir videoda denemiştim ve gayet de işe yaramıştı. Ses olarak senkronizeydi yani. Muhtemelen sorun çıkmaz. Seslendirme gibi durmuyordu mesela yani ama daha bir iki deneme daha yapacağım bu konuda. O zaman gelince görüşeceğiz. Yaklaşık yirmi dokuz Ocak'a kadar, bugün yirmi iki, yirmi ikisi işte yirmi iki Ocak. O zaman gelince veya artık gelecekte birileri bu videoyu izlerken artık belki başka bir kanal olur burası, bilmiyorum. Ben yavaştan videoyu kapatıyorum. Nihayet uzun zaman sonra uzun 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 bir video çekebildiğim için bir kendimi rahat hissediyorum. Artık farklı bir döneme giriyoruz yani. Ya bu kadar şey söyledim. Öyle yani. Umarım her şey yolunda gider yani. Veya en azından her şey olmasa da birçok şey yolunda gider yani. Yani, yani çünkü ben tam şey yok. Ben videoyu kapatıyorum. Benle ilgili ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bazılarınız nefret ediyor olabilir. Bazılarınız ne yapıyor ya bu diyebilir. Bazılarınız seviyor olabilir. Yorumlara yazarsınız diyebilirim yani. Onun dışında <sighs> ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.